Diyeceğim be.
Şu Facebook'a girsen ya.
Bu fotoğraf şeytan işi mi hacı?
Ya bak şimdi şu Facebook'a nasıl giriyorsun?
He söyle baba.
Facebook'a nasıl giriyorsun burada? Facebook mu ne diyorsunuz ya?
WhatsApp mı?
Ya WhatsApp ha.
Hadi bir daha söyle nereye?
Ya karıştırma şimdi başla.
Tamam ver ver. Şey yapsana şuna WhatsApp gel kardeş. WhatsApp. Gel gel ya hallediyoruz hacıcığım.
Ya buraya WhatsApp'a nasıl giriyorsun burada?
Yunus kardeşim WhatsApp'a giremedi. <laughs> WhatsApp. Hacı oğlum WhatsApp ya, gavur işi lan de. Hacının kitik.
Bunu kaldırman lazım be.
Hacı bir tane kiteye bak. Lan hacı seni çok özledik be. Yunus nasılsın? Ne var ne yok? Lan 3 aydır görmüyoruz. Şöyle bir yüzünü görelim.
Ya dur işim gücüm var burada.
Mübarek.
Dur uğraşma.
Ulan gelir gelmez.
Şu gavur icatıyla uğraşma gavur icatıyla.
Oğlum sen ya hemen para dinleyeyim lan hacı.
Ya bana deneyim bana para.
Bismillah bir selam verelim de komşuyuz burada 60 yıllık ya.
Paraya. Elimin kirli para.
Ya Yunus, evet Yunus yayına girmek istemiyor.
Dedim ha tamam sağ ol ablam.
Yunus sana var ya çekim başı 1000 dolar vereceğim.
Ya git başımdan. Uğraşma işim gücüm var ya.
Yunus var ya harbiden al ilk taksiti vereyim gel gel. Al şu 200 doları. Al şunu Yunus.
Ver. Ver.
Ver.
Ver ya saati gel.
Oğlum dolar gavur işi.
Gavur cihatı, gavur cihatı.
Dolar parası alınır mı lan? Çarpılırsın. Evet Yunus çok işi var. Arkadaşlar daha geniş çekimlerde Yunus'u kandırabilirsek Hacı Yunus'u, Baba Yunus'u. Yunus abim faaliyette. Bak şimdi dükkanına giriyor. Burası Yunus abimin dükkanı. 6 tane kilit var. Merkez Bankası gibi. Hacı yavaş. Oh, Hacı
Ya dur.
çok kızdı. Vallahi <laughs> oyacak beni. Yunus bugün terste kaldım baba ya. Aa, baba baba. Hoppa. Ulan Yunus bu iyi de ha.
Ya arkadaş.
<laughs> Şey ne varsa atıyor Yunus. Evet. Evet arkadaşlar.
Ya sen tanıdığı bir adam var mı biraz?
Yunus
Şunu dövecek bir adam var mı? Ha?
boş adam diyor bana bak. Ulan Türkiye'nin en yaşlı YouTuber'ım ben. O kadar meşhur oldum ki. Sokakta yürüyemiyorum artık.
Allah Allah.
Evet Yunus'un gizli bölme göstermek. Yunus burayı göstermemde bir sakınca var mı? Yok. Şurada 3 ton altın var. Oo külçe külçe altınlara bakın arkadaşlar.
Ya hay. Ya hiç sorma da.
Ulan Yunus gelir melirler. Gerçek sanarlar.
Ben çamaşırlar ne ki burada ya?
Arkadaşlar altın altın yok. Teneke burada. Bir de şey var işte pense tornavida. İşte hacının tuluma bak. Maşallah. <laughs> Renge bak.
Hay tulum vardı, hep sen vardı benim burada ya.
Hacı ben çaldım. Ben iyi hırsızım. Yunus ilk geldiği, bugün geldi bismillah köyden. Hemen işe atıldı.
Ha ya.
Komşular o çağırdı bu çağırdı adam yetişemedi. Üçüncü kattan çağırıyorlar, ikinci kattan çağırıyorlar. Yunus, Türkiye Cumhuriyeti'nin sen 10 tane daha adam olsa var ya yemin ediyorum Türkiye Almanya olurdu ha.
Ya dur ya. Üstüm üstüm değişeyim ya.
Allah belamı versin ya.
<laughs> Allah sana belanı verecek lan. Hiç merak etme sen. Ya arkadaş.
Ulan Yunus 60 yıllık komşuyuz burada. Dedeni babanı tanırım bana bunu diyor ya. Ya senin yaptığını Çorumlar yapmaz.
Yunus ne arıyorsun oğlum?
Ya dur ya. Ha?
Şu bir balya doları alıyorsan aşağıda o.
Dolar ya.
100 bin doları koymuştun ya yana giderken.
Ya hiç sorma ya, hiç sorma.
<laughs> Ya Yunus
Ha.
sen var ya lan Allah senden razı olsun Yunus be. Böyle bir komşumuz olduğu için çok gurur duyuyorum gerçekten.
Amin de amin amin.
Hacı abime bu sokakta çoğu selam vermezdi ama biz neticede insan komşumuz. Beni ilgilendirmez hiçbir sakalı, bıyığı, kafasındaki nedir o hacı onun ismi kafandaki? Ne diyorlar ona ya? Yanlış bir şey söylemeyeyim hacı, günaha girmeyeyim. Buna ne diyorlar öyle mi?
Takke.
Ne?
Takke.
Takke.
He.
Hacı <laughs> bu çok seyreder. Hacı.
Dur lan dur. Çekme burayı, burayı çekme. Ana burayı merak etme, göremezsin.
Hacı burayı çek.
Göremez, göremezsin.
Arkadaşlar gülmekten çekemiyorum. Gerçekten.
Göremezsin bir şey.
<laughs> Mideme krizler girdi. Hacı oğlum niye çekmeyeyim?
Bir şey göremezsin, göremezsin.
Bir şey göremezsin diyor. Hacı bende de var aynısı.
Ha. Sen de gel, benimki farklı.
Farklı mı? Ne? Doğum yerleri farklı.
Doğum yeri farklı.
<laughs> Doğum tarihi farklı.
<laughs> Benimki sünnetli, seninki sünnetsiz.
Bismillah tövbe. Vallahi ben doğuştan sünnetliyim.
Ne?
Allah belamı versin.
Ne?
Allah çarpsın. İşte sen fotoğrafını çekip yok. <laughs> İnanmıyorsan delil olarak. Aa bak bunu doğru söylüyorum hacı. Oğlum ne sünneti diyorlar ona? Hani doğuştan.
Bak sadece dövüşen kim sünneti biliyor musun? Peygamber Efendimiz.
Lan inan ki ben de babam da doğuştan sünnetliyiz ya.
Hayır, sadece peygamber.
Allah Allah.
Ben yanlışım.
İnanmıyor mu Yunus? Ben bu konuda çok ciddiyim bak. Ses tonumu bile düzelttim bak. Ne diyorlar ona?
Sünnet, sünnet.
Peygamber sünneti. Peygamber sünneti. Ulan hacı kayış al bir tane gel evde yemin ediyorum kay.
Ha bak, ha. Bak bu iş hepsi.
İş elbisesine bir kayış vereyim. Nedir o ip bağlıyorsun hacı? Ulan Yunus Allah senden razı olsun Yunus.
İş. İşçi oldum belli olacak.
Yunus ellerin dert görmesin kardeşim. Yunus ustamız boyacılık, demir, kaynak. Aklına ne geliyor ya? Elektrik, lağım işleri, odun, kömür.
Nereye?
Ondan sonra bahçe düzenleme, ağaç kesme. Ya aklına ne geliyor hacı başka?
Nereye gidiyorsun?
Ya yapmadığın iş hangisi var? <laughs>
Tövbe estağfurullah. Ben ya
Bir karı satıyor.
zorla ben söyleyeceğim az daha ne yapmadığın işin ben ne iş var ya. Daha da diyecek ki pezevenklik şeysi değil mi? Belki ayıba kaçıyor.
Hacı, hacı sen beni güldürdün. Allah da seni güldürsün. Çocuklarını, torunlarını bağışlasın. Güzel günler görsünler.
Ne oldu bugün? Ne? Bugün bir sıkıntım vardı gülmüyordu.
Lan her gün seni soruyorum. Sor, usta sormuyor muydum Allah için? Vallahi hacı gelmedi, Yunus gelmedi. O parayı orada kırdı dedim. Çuvala gömdü. Hangi toprağa gömdün hacı? Gideyim bulayım. Paraları Yunus abim toprağa gömüyor. Banka günah ya. Bankaya para yatırmaz Yunus abim. Paraları toprağa gömer. Oraya da bir işaret koyar. Değil mi hacı?
Ya hiç sorma.
Abi Yunus. Yunus bu ne lan? Oğlum bu ayakkabı günah lan.
Ne yani?
Bu şey Adidas Madidas gavur icadı. Çarpılacaksın Yunus.
Ya gavur yapacak, ben giyeceğim.
He gavur şey parayı vereceksin alacaksın.
Yapacak, ben giyeceğim. Neye?
Parayla. Ama Yunus bu ayakkabı sana çok yakıştı be.
Gavur icat edecek.
Vallahi 15 yaş gençleştin Yunus ya.
Ya hayır sorma ya.
Evet arkadaşlar, kaç aydır yoktun Yunus abi?
Bu Türk malı.
Kaç aydır burada yoktun?
3 ay 10 gün.
3 ay 10 gündür, ben de 3 ay dedim arkadaşlar. Tam 100 gündür Yunus abim İstanbul'da değildi. Gerçekten onu çok özledik. Hep çocukların hatırını soruyorduk. Bugün tesadüfen sabah evden çıkarken gördüm. Bu neşeli güzel muhabbeti yaptık. Güzel insanlar. Allah ondan kat kat razı olsun. İşlerini rast götürsün. Yunus işe mi gidiyorsun? Çırak var mı? Çırak geleyim mi yanına?
Yok yok çıkamam.
Vallahi para istemem. Bir öğle yemek ısmarla yeter.
Ben bir yemek veren var mı? Seni ben sana yemek vereyim.
Benim yediğim yemek zaten günde 150-200 liraya geçer. <laughs> Sen bana bir yemeğe ver daha kârdasın.
Neyi? Sen çok masraflısın.
Çok masraflıyım.
Ben geçsen yanıma uğrama.
Hacı bismillah. Şimdi niye soyundun anlamadım. Üstü de mi değiştireceksin hacı? Yunus baba sen zayıflamışsın baba.
Tamam tamam.
Kilo verdim vallahi.
Ya ben var ya, ben köyde bir gün boş kalmadım. Hep inşaat boyadım ben köyden. Diğer köylerde ses, su ses işi yaptım.
Ya Yunus sen öbür tarafa gitsen orada da çalışacaksın ha.
Tabii Allah bağlı. Ama orada çalışıyorum ben.
Öbür taraf neydi ismi o öbür tarafın?
Git oraya görürsen Cennet Ala'yı.
Cennet.
Ha, oy.
Yunus vallahi sen cennete gideceksin, ben de cehenneme, bu garanti de.
Git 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 de sen de rahat edeyim ben de.
Yunus cehennemde ateş kaç derece yanıyor?
Onun derece farkı yok.
Nasıl yok ya?
Yok, onun derecesi yok.
Ben çok kötüyüm. Beni 150 dereceye atarlar. Ya kızarmış ya.
Ha, tabii atarlar, ne demek? Atarlar sen atarlar. Derece farkı varmış orada.
Ya ben oradaki adama veririm bir 10 milyon dolar, beni cennete yollar ya.
Hangi adama?
Rüşvet orada da geçer. Ya rüşvetin geçmediği yer var mı ya?
Hangi adama verirsin?
Amerika'da, Almanya'da.
Orada para yok ki. Orada hakimlerin de hükmü yok. Hakimlerin bile.
Kimin hükmü var ona veririz.
Hakimlerin bile orada yetkisi yok.
Tövbe estağfurullah. Yunus kendine iyi bak. Kal sağlıcakla. Allah'a emanet ol.
Amin.
Görüşürüz Yunus.
Yolculuk lazım, yolculuk.
Arkadaşlar Yunus abime saygım sonsuz.
Aşağı yolcu lazım aşağıya.
Bakmayın böyle çok şeyiz. Abi kardeş bir şeyi var. Yakınlığı. Burada 50 yıllık komşumuz. Kolay değil. Dediğim gibi uçacak. Lütfen kanalıma abone olup yorum beğen yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. Eksik olmayın, var olun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.